DORELİFE sitesi üç artı bir giriş kat daire. Dairemizin önce şöyle bir dıştan göstereyim. DORELİFE sitesi kiralık veya satılık olan dairemiz burası. Kiralık veya satılık diyoruz ama kiralık olarak verilecek bu giriş kat bahçe kullanımı yoktur. Site içi aynen bu şekildedir. Şimdi dairemize geçelim. yüz altmış sekiz metrekare bir çift asansör var bu arada. Asansörler otoparka inmektedir. Giriş kat dairemiz doğu cephelidir. Giriş bu şekilde. Böyle büyük bir vestiyer sizi karşılıyor girişte. Şöyle kapağını açtığımızda büyük bir vestiyeri mevcut. Girişte hemen solda. Bunun haricinde girişimiz aynen bu şekildedir. Burada çamaşır dolabı mevcut. Çamaşır makinesi buraya koyuluyor. Kurutma makinesi buraya koyuluyor. Burada da ikinci bir vestiyeri mevcuttur. Kiralık veya satılık dememizin sebebi ileride satarsa YouTube kanalına koyduğumuz için tekrar video çekmemek içindir. Onu en baştan belirtelim. Burası kiralık dairemizin salon kısmıdır. Burası doğu cephedir. Sabah güneşini alır. DORELİFE sitesi Emek Mahallesi, Ordu Caddesi üzerinde bulunuyor. Butik bir sitedir. üç yüz otuz iki daire vardır. Bu avizeler, ışıklandırmalar tabi alacaklar. Cephesi, salonun cephesi aynen bu şekilde. Şöyle göstereyim. Merkezi uydu sistemi, fiber internet altyapısı mevcuttur. Burası salon kısmımız. Giriş kat dairelerde balkon yoktur, bahçe kullanımı yoktur. Burası dairemizin mutfak kısmı. Ocak, fırın, bulaşık makinesi, aspiratör ve hermetik kombi sistemi vardır ve demirbaştır. Ocak, gazı ve sıcak su İGDAŞ kombiden sağlanmaktadır. Isıtma merkezi pay ölçerdir. Burası da Mutfak kısmındaki cephemiz. Kiralık dairemiz böyle devam ediyoruz. Burada ortak alan bir banyo V C mevcut. Gördüğünüz gibi küvet sistemi var. Şu şekilde. Burada bir diğer odası mevcut. Şöyle gösterelim. Buranın da cephesi bu. Camların hepsinde sineklik var. Burası bir diğer odası. Buranın da cephesi bu şekilde. Ve yatak odası şöyle. Burası da yeşilliğe bakmakta. Ebeveyn banyoludur. Üç artı birler burada. Boyasız veriyoruz, boyasız alıyoruz kiralamalarda. Kiracı adayı istediği gibi kendi boyayabilir. Burası ebeveyn banyosu. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir cam bölme var. Şöyle de gösterebilirim. Burası ebeveyn banyosu. yüz altmış sekiz metrekare brüt, yüz yirmi üç metrekare neti vardır. üç artı birlerin. Bu avizeler, ışıklandırmalar alınacaktı zaten söylemiştim. Burası yatak odası. Tekrar şöyle göstereyim. Burada yatak başı buraya koyuluyor. Bu şekilde oluyor. Dolap oraya koyuluyor. Altı kapılı geniş bir dolap alınabilir. Burası bir diğer odası. Burası bir diğer odası. Ortak kullanım banyo verici. Çamaşır dolabı ve kurutma makinesinin koyulduğu yer. Vestiyer ve girişte büyük portmanto. Bunu ilk başta göstermiştik. Burası da komple ayakkabılık olarak kullanılabilir. Bunların hepsi e, şöyle göstereyim. Bunların hepsi raylı sistemdir.
Gayet de kalitelidir. Burada bir, burada banyosu, şey mutfağı var. Buzdolabının yeri. Bulaşık makinesi, fırın, ocak, aspiratör ve hermetik kombi mevcut. DORELİFE sitesindeki bütün daireler kat mülkiyetli ve iskanlıdır. Görüntülü diyafon mevcut. Kat mülkiyetli, iskanlı, krediye uygundur. DORELİFE sitesine giriş katlarda ve bütün sitede bahçe kullanımı daire kesinlikle yoktur. Açık havuz, yarı olimpik açık havuz, çocuk havuzu, çocuk parkı, voleybol, basketbol sahası mevcuttur. Bunun haricinde kapalı otopark, açık otopark ve misafir otoparkı vardır. Merkezi uydu sistemi, fiber internet altyapısı vardır. İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne yürüme bir iki dakika mesafesinde, Madenler metrosuna on on beş dakika mesafede, toplu taşımaya Atatürk Caddesi'ne iki üç dakika mesafededir. Kiralık veya satılık dairemiz. Tekrardan diyorum, kiralık veya satılık, satılık dememizin sebebi YouTube'a koyacağımız için bir daha video çekmemek için. Bu dairemiz şu anda kiralıktır. Ee, detaylı bilgi almak için emlak istasyonunu arayabilirsiniz. Ben Halil Güler, beni arayabilirsiniz. DORELİFE sitesinin tek yetkili satış ve kiralama ofisiyim. Böyle birçok projemiz vardır, proje ofisiyizdir. Kiralıklarda, satılıklarda Ümraniye, Çekmeköy, Sancaktepe, Beykoz, Kartal, Pendik, hemen hemen İstanbul'un her ilçesi, her mahallesinde faaliyet göstermekteyiz. Daireyi görmek, diğer bilgileri almak için bizleri arayabilirsiniz. Şurada çardaklar vardır. Bakın şöyle sıralı sıralı. Butik bir sitedir dediğim gibi. Detayları almak için bizleri arayabilirsiniz. Google Emlak İstasyonu Halil Güler yazdığınızda Google'da bütün bizim şirket bilgilerimizi ve faaliyetlerimizi görebilirsiniz. yedi yıllık bir sitedir, yedi sekiz yıllık bir sitedir. Deprem yönetmeliğine göre yapılmıştır. Zemin etüdü yapılmıştır. Sağlamlık konusunda herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı yoktur. Ve e, sitede e, yüzde yüz tamamı doludur. Sadece iki tane bir artı bir boş var. üç yüz otuz iki daireden ve şu anda bu boşaldı. Bunun haricinde Kiralık herhangi bir daire mevcut değildir. Satılık da şu anda mevcut değildir. Detaylı bilgi için dediğim gibi bizleri arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.